Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video kaydında beraberiz. Bugünkü arızamızın çeşidi ana hat, binaya çıkan su hattının gördüğünüz üzere bağlantısından su alındı. Vana, basınç düşürücü ve buradan şu anda açıyorum. Bu hiç olmadık, beklenmedik yerden delinmiş arkadaşlar. Açtık. Gördünüz mü bilmiyorum. Şu taraftan göstereyim. Buradan su boru delinmiş. Tuğlanın gözüne su vurmakta. Oradan da alt katlara su akmakta. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Şu anda videoyu durdurarak söküm işlemine başlayacağım. Şuradan rekoru söküp bu parçayı buradan çıkartacağım. Daha sonra şuradan az bir parça kalmış arada. Şurayı kullanmak istiyorum. Şurayı sıfır şuradan keserek şu arayı kullanmak istiyorum. Şuradan kesip bu parçayı iptal edeceğim. Daha sonra burayı yeniden şu basınç düşürücüden itibaren tekrar yeniden yapmayı planlıyorum. Şu anlık videoyu durduruyorum. İşin diğer aşamalarında tekrar video kaydına başlayarak size tekrar göstermek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz üzere rekoru bağlantı yerinden şu şekildeydi. Şu şekilde bağlıydı rekor buraya. Rekoru maş anahtar yardımıyla söktük ve buradan ayrıldık. Şimdi şuradan keseceğiz. Ona göre işleme devam edeceğiz. Arkadaşlar bu parçayı buradan çıkardım. Bu soğuk su tarafı burası. Delinen yer göstermek istiyorum.
Arkadaşlar delinen yer burası. Delinmiş arkadaşlar. Buradan su dışarı çıkıyor. Bununla ilgili olarak bu sökmüş olduğumuz sistemin aynısını tekraren yerine yapacağız. Biraz uğraştıracak ama bakacağız. Arkadaşlar şurayı bunu söküyoruz. Bir anahtar yardımıyla şuradan şu şekilde tutarak söküyoruz. Arkadaşlar bu basınç düşürücü. Binaların genelde 1. ila 5. kat arasına konulan suyun odalara girmeden önceki basıncını düşüren parça. Şu şekilde takılıyor bu. Şu şekilde takılıyor. Tamire devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dış dişli disrek bu. Bu dış dişli disreği şuraya tekrar takacağız. Bunun için burayı kendir sarıyoruz. Arkadaşlar daha önceki videomda kendirin nasıl sarıldığı ile ilgili video paylaşmıştım size. Bu da ayrı bir şey aslında, bir ayrı bir konu. Kendir dışa doğru sarılır. Şu şekilde. Eğer bu kendiri düzgün sarmaz isen kendiri sıyırır. Taktığın yerden kendirden su kaçırır. Kendirin ben sadece kendir sarımı için 2 hafta ders aldık okulda. Bu önemli bir şeydir arkadaşlar. Basit gibi görünse de kendirin düzgün sarılması gerekir. Şu şekilde.
Daha sonra şu şekilde sıkacağız bunu. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi nasıl bağlantı yapacağımızla ilgili olarak plastik malzemenin şeklini belirledik. Şimdi şu şekilde. Şuradan bir boru yardımıyla yukarı disekle de içeri gireceğiz. Şu maşonu da şuraya bağlayıp ona göre bir akıl düşüneceğiz. Sistemin çoğunluğu tamamlandı gibi. Maşonu yerine taktık. Bu azıcık bir soğusun. Şu aradaki ölçüyü de alıp disekle içeri giriş yapacağız. İnşallah. Arkadaşlar buranın malzemesini de hazırladım şu anda. Görmüş olduğunuz üzere. Yani şu sistem şu şekilde olacak. Şu şekilde yerine monte edeceğiz. Malzeme hazır. İlk önce şu üstü içine kaynağını yapacağız. Daha sonra altının veya önce altını yapıp sonra üstünü de yapabiliriz. Bir sıkıntı yok. Kaynağını yaptıktan sonra tekrar bir görüntü alıp işin nereye vardığını, nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar yeni sistem bu şekilde oldu. Bağlantıyı da sıktıktan sonra İnşallah bir şey kalmayacak, bir eksiğimiz kalmayacak. Onu da bir sıkalım. Ondan sonra suyu vereceğiz. Son kez bir görüntü alacağız. Tamamdır arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar size bir bilgi olarak şunu paylaşmak istiyorum. Şimdi bu basınç düşürücüyü sökmüşken aklıma geldi. Mesela belediyenin vermiş olduğu su binanıza yeterli miktarda geliyorsa taziyi yeterli. Ama sizin binanızda da her daire girişine bu şekilde bir basınç düşürücü takılmış ise odan dairenize giren suyun basıncını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Misal Şurada bir yer var. Şu kısım. Bunu pense yardımıyla çevirerek arkadaşlar buradan basıncını, kendi dairenizin su basıncını ayarlayabilirsiniz. Çok basit bir yöntem. Yani belediye suyu şebekesi su yeterli veya fazla geldi, siz az gelmesini istiyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz yeri çevirerek suyun basıncını ayarlayabilirsiniz. Veya basıncını artırabilirsiniz. Bunu da bilgi amaçlı burayı sökmüşken size söylemek istedim. Bir de dairelerde bu sistem olabilir de olmayabilir de. Eğer olması gerekir. Eğer dairenizde bu sistem yoksa belediye şehir şebekesinin suyunun tazyini artırdığında sizin evdeki tesisata zarar vermeyip su eve girmeden burada basıncını düşürüp sizin istediğiniz kadar su eve girecektir. Yani belediye suyun tazyini açtı, benim evde çeşmem patladı, boru patladı gibilerinden bir sorunla karşılaşmamak için bu basınç düşürücünün daireye girmeden uygun bir yere takılması iyi olur. En azından evin içinde suyun patlamasını engellemiş oluruz. Bu da bir bilgi olarak vermiş oldum. Arkadaşlar arızayı tamamıyla giderdik. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. O boruyu tamamen değiştirmiş olduk. Akıtan veya sızdıran herhangi bir problem yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. İleriki zamanlarda daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olarak hem siz kendiniz bilgi sahibi olmayı hem de bana destek çıkmayı unutmayınız. Teşekkürü bir borç bilirim efendim.